Nasıllar? Harikalar değil mi? Yani şöyle de çok güzel duruyor. Bakın arkadaşlar, böyle bir gelin buketi muhteşem durur. Yani harika harika. Ne denir buna? Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz bahçeme, kanalıma, evime, bu güzel doğa harikası Belçika'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar size hem bir kutu açılımı yapacağım. Güzel türler olduğunu ümit ettiğim birkaç tane Aeonium aldım. Yardım Dapini'den arkadaşlar. Pazartesi kargoladı. Bugün cuma. Cuma günü bana ulaştı. Hatta böyle kapıcı, daha doğrusu kapı zili çalınca hiç ümit etmiyordum. Herhalde dedim İkabin Kaktüs'ten geldi. Çünkü oradan da arkadaşlar bir Aeonium türüyle bir kaktüs türü aldım. Yine güzel nadir türlerden. Ve değerli arkadaşlar bir baktım Yardım Dapini'den almış olduğum o güzeller gelmiş. Şimdi onun kutu açılımını yapacağız ama onun kutu açılımını yapmadan önce Sevim ablam Almanya'da. Arkadaşlar kargosunu aldı. Dünkü videomda bahsettim. Bugün kargosunu aldığının 3. günü arkadaşlar. Muhtemelen de dikmiştir kargosunu. O kadar mutluydu, o kadar sevinçliydi ki. Yani keşke hani dinletebilsem size ses mesajını ama aramızdaki özel bir mesajlaşma olduğu için dinletmek istemiyorum. Çünkü bana gelen çok güzel ses mesajları var ve onların hani bizim aramızdaki o güzel etkileşim, enerji, dualar arkadaşlar paylaşmayacağım. Onlar bende kalacak tabii ki. Ama buradan bana ağlayarak mesaj atan, ne bileyim yani tarif edemiyorum arkadaşlar. Hani sizin o duygusallığınızı da buradan çok bozmak istemiyorum. Ama aynı duygular benim için de geçerli. Elena ulaştı bana arkadaşlar. 3 hafta olmuş. Instagram'dan yazmış ama ben ancak kendisine dönebildim. Akşam cevap verdim. Bu sabah tekrar cevap verdim. Canısı sen her zaman yaz. Ben sana Instagram'dan tekrar cevap vermeye özen göstereceğim arkadaşlar. Çünkü Instagram kutum çok dolu.
Ama gerek kanal gerekse Instagram arkadaşlar hepsi yetişmeye çalışıyorum ama çok işim var bahçede. Yani anlatamam size, hala çok işim var. Tek başıma yapıyorum bu işleri. Tabii ki kafamda belli planlar, projeler var. Onlar gün geçtikçe olacak. Mesela kafamda bir plan oluyor arkadaşlar. Sonra diyorum ki yok onu yapmayayım, şunu yapayım, yok bunu yapmayayım, bunu yapayım. Çünkü buraya yeni taşındığım için arkadaşlar zaten o planlar zamanla yerine yerleşecek. Evet. Bunu biliyorsunuz nereden almıştım? Neşeli Sukular Neşe ablanın Halloween arkadaşlar. O benim için bu bebeği büyüttü. Ben de bu yaz diyorum ama arkadaşlar yaz havası hala devam ediyor Belçika'da da. Yani şu anda bayağı bir sıcak. Kıyafetimden de anlıyorsunuz zaten. Ve Belçika'da bu hafta yine çok sıcak geçiyor. Dün 31 dereceydi. İnanın dün nasıl diyeyim, dün çok yoğun bir gün geçirdim. Dünkü videoya da geri dönemedim ama yorumlara hep döneceğim arkadaşlar. Yani eve girdiğimde saat akşam 5 falandı arkadaşlar. Çünkü Melis'i okula götürüyorum sabah akşam. Bu arada kelebek hala uçuyor arkadaşlar. Benim kelebeğim. Evet. Şimdi şunu söyleyeceğim. Neşe ablanın arkadaşlar benim için yetiştirdiği bu güzeli nereden almıştım? Bu yaz Yalova Esenköy'den aldım ve müthiş renklendi. Yani zaten bugün videosunu izliyorsunuz. Ben Sevdacığımın bu dev bebeğini diktim. Verandaya yerleştirdim arkadaşlar. Orada da zaten ön çekiminde gösterdim. Şu an inanın sıcaktan ensem terlemiş durumda. Bu arada tabii ki saçlar arkadaşlar boyandı. Burada yeni taşındığım bölgede arkadaşlar bir kuaför keşfetmiş Esmeralda. Dedi Nilüfer mutlaka oraya git. Ve o kuaförü denemen lazım dedi. Gittim arkadaşlar, çok da memnun kaldım. Dün Melis'i okula götürdükten hemen sonra belediyede bir işimiz vardı. Belediyeye gittik. Karşısında hemen dedim ya, dedim şu kuaförden bir randevu alayım. Kız demesin mi, buyurun hemen alabiliriz de. Gerçi içerisi doluydu ama çalışan sayısı fazla olduğu için arkadaşlar hemen alıyorlar. Benden sonra randevusuz o kadar çok insan geldi ki onları da aldılar. Hem kadın hem erkek karışık bir kuaför. Arkadaşlar burada şunu da söyleyeyim size. <laughs> Burada mesela benim yan tarafımdaki beyefendi saçlarını kestirdi. Yine yan tarafımdaki işte sakallarını aldırdı falan. Burada bayan kuaförleri bunları da yapıyor. Çok güzel, tertemiz. İkramda bulundular arkadaşlar. Orada bulunduğum sürece sağ olsunlar. Ünlü bir kuaför zincirinin de şubesiymiş arkadaşlar Belçika'da. Neyse hemen umre yaptılar arkadaşlar. Dediler saçlarına umre yapalım, öyle daha güzel olacak. Sağ olsunlar. Onlara da buradan sevgi selamlarımı göndereyim. Bak oradan sonra da bir restorana girdim. Çünkü sabah çıktım evden. 7.30 gibi akşam, pardon öğlen 12 oldu. Hep akşama gidiyor çünkü akşam eve girdim. Ondan sonra 12'de de hemen benim bu yaşadığım bölgedeki bir restorana girdim.
Hemen orada da bir şeyler yedikten sonra okula gittim arkadaşlar ve <laughs> baktım restoran beni takibe almış. Çünkü ben orada videolarımı izliyordum. Acaba hani videolarımı kimler izledi, ne yorumlar yazmış diye böyle bakarken onlar da hemen orada anlamışlar. Baktım hemen beni takibe almışlar. Çok sevindim böyle. İnsan oturduğu bölgedeki insanların tarafından böyle yavaş yavaş tanınınca da çok mutlu oluyor. Ve değerli arkadaşlar, şimdi biliyorum konuşmayı da çok seviyorum. Sizlerin de sabah sohbetinde kahvaltınızda olmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü öyle de çok mesajlar geliyor. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ben İzmit'te Şahikacığıma konuk oldum biliyorsunuz. Beni davet etmişti. Ve arkadaşlar Şahika'nın kızı Aslı bana bir resim yapmıştı. Bana da ses mesajı atmış arkadaşlar. Onu dinledim bu sabah. Ve dedim ki ben dedim senin resmini getirdim. Aslıcığım resim dedim şeyde Belçika'da. Çok mutlu olmuştu buraya getirdiğime. Bana diyor ki Nilüfer teyzeciğim diyor, bu resmi de yaparken o kadar emek harcadım ki diyor. Sağ olsun ya. Yani çocukların gönlüne girebilmek çok bambaşka bir şey. Bakın beni çizmiş. Topuzumu da yapmış. Saçlarımın uçları sarı ya. Çiçek yapmış. Buraya kalp yapmış. Bakın ismini yazmış. İmzasını atmış. Aslı demiş. Canım benim bir tanem. Arkada da resmi var böyle. Yani Şahikacığım İzmit'te ve buradan ona da, kızlarına da, ailesine de sonsuz sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Ve benim Adapazarı'ndan senelerdir tanıdığım, Instagram'ım sayesinde tanıdığım Nuriyeciğim, Nuriye Tek arkadaşlar, Adapazarı Akyazı'da oturuyor. Ona da sonsuz sevgiler gönderiyorum. Bakın o bana arkadaşlar geçen sene yapıp vermişti, göndermişti bunları, öyle söyleyeyim. Bunlar makrame çok sever. Adapazarı'nda arkadaşlar bayanlar el işi çok yapar. Sanat işleri çok yaparlar. O yüzden Adapazarı bu konuda bir numaradır yani. Tek geçerim. Halk eğitime de çok giderler. Bakın bu bir sarkaç, saksı sarkaçı. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle boyları farklı. Bu da arkadaşlar bu duvara asılan rüya şeyi. Öyle bir şey deniyordu ya, şimdi ismini unuttum. Bakın bunu böyle göndermiş. Nuriyeciğim, ben bunu getirmiştim Belçika'ya. Dolaba böyle öyle bir düzenle saklamışım ki biliyordum yerini de. Ancak arkadaşlar taşınırken şimdi kutudan çıkarttım ve bunları da Nuriyeciğimden, Nuriye Tek, Adapazarı Sakarya'daki tüm beni izleyen arkadaşlara ya da Adapazarlılara sonsuz sevgilerimi gönderiyorum. Aha burada Esma Odabaş Adapazarı'ndan. Ona da böyle sonsuz sevgilerimi gönderiyorum. Çünkü ben Adapazarı'na geldiğimde de benimle tanıştık. Türkiye'ye geldiğimde de buluşacaktık ama maalesef program uymadı. Ve Yozgat arkadaşlar, Yozgat'tan Tekmilecim. Tekmilecimin kızı da benim resmimi yapmış, Esre. Bakar mısınız ne kadar güzel. Ve Tekmile bana geçen sene arkadaşlar bir kutu göndermişti. Şimdi kargo ismini söylemeyeceğim.
Ve kargo arkadaşlar bana ulaşmadı. Daha sonrasında ben kargo kurumuna gittim. Maalesef beni hiç aramadan direkt kargoyu geri göndermişler. Özür dilemişlerdi. Ama bir sene sonra <laughs> aynı kargo bana ulaştı arkadaşlar. Burada da ne demiş? Nilüfer teyze seni seviyoruz. Ben de büyüdüğümde senin gibi olmak istiyorum. Öptüm. İnşallah, inşallah sen benden daha iyi ol. Esrecim. Canım benim, tekmilecim. Ve daha bitmedi arkadaşlar. Bu banyo liflerinden bir tane patik, bir de tülbent göndermiş arkadaşlar oyalı. Bunları da göstermek istedim. Bunlar üst kattaydı. Kolay da değildi arkadaşlar. Ancak çıkarttım kutulardan, valizlerden. Bakın ne kadar güzel. Kızına yaptım bunları dedi ama belki ben kullanırım bunu. Yani kız kullanana kadar kaç sene geçecek, ben kullanayım şunları. Ve arkadaşlar bitmedi. Bitmedi. Bunları da koyayım. Bakın size ne göstereceğim şimdi. Konya. Şimdi de Konya'ya gidiyoruz. Konya'dan Nilüfer Gök. Adaşım benim. Arkadaşlar o da bana elinden geldiğince böyle bir çanta örmüş. Biliyorsunuz çok revaçta bunlar. Ben de çok seviyorum. Lif yine şeyin, tekmilenin arkadaşlar. Şöyle bir lif içinde kalmış. Bunu da böyle koyayım. Şimdi Nilüfer bana ne örmüş arkadaşlar? Bir saniye. Bakın arkadaşlar bana bu patiklerden örmüş. Çok güzel ya. Bakar mısınız? Bunu da ya Tekmilecim ördü ya Nilüfercim ördü ya. Kusuruma bakmayın. Çok çok özür diliyorum ama Tekmile de olabilir, Nilüfer de olabilir. Canlar hanginizse çok çok teşekkür ediyorum. Yani artık o kadar çok eşya yerleştirdim ki arkadaşlar karıştırmam da çok normal yani. Çok da iş yapıyorum biliyorsunuz. Bakın Nilüferciğim bana arkadaşlar böyle güzel çizmelerden örmüş. Çok güzel ya, kışın giyeyim diye böyle pomponları da var. Ha bir de arkadaşlar yine saksı asmak için bir şey. Bu da anladığım kadarıyla. Ya da bakayım. Evet, saksılık arkadaşlar. Bu da saksı asmak için. Bakın şöyle bir şey. Çok güzel. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Ben ne diyeyim ki size daha. Bakın ne kadar şık şeyler. Çanta. El emeği göz nuru arkadaşlar. Bunların hepsi el emeği, vakit, zaman. Yani beni düşünmeniz bile yeter ya. Ben ne diyeyim ki size? Hepinize sonsuz sevgilerimi gönderiyorum tekrardan. Yani Nilüfer de örmüş olabilir. Bak şimdi kafaya taktım ben kim örmüştü diye. Olsun neyse. Zaten sizinle özelden konuşuyorum. Onları netleştiririz. Ve değerli arkadaşlar beni düşünen, beni seven herkese buradan sonsuz sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hemen bu çantayı içeriye bırakayım, geliyorum.
Bu arada arkadaşlar linguaslarımın saksısını değiştirdim. Videosunu çektim. Aslında o videoyu yayına alacaktım ama dedim ki bu videoyu yayına alayım ki Aslı'cığım, Tekmileciğim, Nilüfer'cim ve Nuriye'cim de bana gönderdikleri hediyeleri nasıl koruduğumu, sakladığımı görsünler istedim. Ve arkadaşlar bunun da ben saksısını ya da toprağını değiştirmek istiyorum. Neden biliyor musunuz? Çok yavaş büyüyor. Biraz daha büyümesini hızlandırmak istiyorum. Yani büyümesini hızlandırmak için de ne yapabiliriz? Gübreleme yapabiliriz arkadaşlar. Gübrelemenin dışında başka bir şey tavsiye etmiyorum. Zaten benim kullandığım gübreyi de biliyorsunuz. Toprağını yaparken yine sizinle paylaşırım videoda. Ama biraz yavaş büyüyor. Yani ben biraz daha hızlı büyüsün istiyorum. Çünkü çok yavaş, yani normalden daha yavaş büyüyor. O nedenle arkadaşlar. Evet, bu video vasıtasıyla Neşe ablama da sonsuz sevgilerimi tekrar gönderiyorum. Beni izliyor biliyorum. Ve değerli arkadaşlar, Neşe abla da Instagram'dan canlı yayın satışları yapıyor. Eylül'ün ikinci haftası gibi başlayabilirim demişti. Yani ben de dört gözle bekliyorum Neşe abla satışını. Şimdi Yardım Depini'den aldım özel aeoniumları size göstermek istiyorum. Ben de çünkü heyecanlıyım. Çünkü ben de ilk defa aslında canlı göreceğim renklerini, öyle söyleyeyim. Çok da heves ederek aldım. Her seferinde biliyorum almayacağım almayacağım diyorum. Ben de sizler de, ama Aeonium türlerini de toplamak istiyorum çünkü. Biri Sukulent'ten de aldım. Kul Tasarım'dan da aldım arkadaşlar. Cemo'dan aldıklarım da var. Ve Cemo'dan kendime aldıklarımdan yine şey de gönderdim. Emin Anne'yi de gönderdim. Yine muhteşem bir paketleme arkadaşlar. Şimdi bunları almak için evet hemen bana yine saksı masrafı çıktı. Çünkü Maria'dan da sipariş ettiklerim var arkadaşlar. Maria da bugün yarın kargolar onları. Ay şimdiden çok güzel görünüyorlar. Maşallah subhanallah size. Ne kadar güzel renkler, harika harika. Şimdi şöyle alayım. Bunları kullanırım çünkü daha Sevdacığıma paketler göndereceğim Türkiye dönüşü. Evet, şimdi burada neler var? Hangisiyle başlayayım? Şöyle bir tane neymiş bu? Aa, bakalım. Kaç tane var? 3. Bir tane de fazladan koymuş arkadaşlar. Evet, fazladan da koymuş sanki. Şimdi pamuklarını alıyorum da.
Evet. Arkadaşlar ben ekrana yazacağım isimlerini. Fakat bildiğimi söyleyeyim. Medusa da istemiştim ben bir tane ama o bana iki tane Medusa koymuş arkadaşlar. Yani bir tanesini hediye koymuş sağ olsun. Yani teşekkürlerimi edeceğim zaten birazdan. Mesaj atarım ulaştı kargo diye. Zaten biliyorsunuz harika güzel kargolaması var. Allah'ım yarabbim ne kadar güzel renkleri var ya. Şu bir taneyi açtım. Ötekini de açayım. Size göstereceğim arkadaşlar. Müthiş ya, müthiş. Paketlemesi zaten çok güzel. Bana yine saksı masrafı çıktı. Ama bugün gitmeyeceğim arkadaşlar. Çok sıcak, çok sıcak. Bugün bahçede iş yapacağım yine biraz. Çünkü bahçedeki otları arabaya doldurdum. Daha götüremedim. Çünkü dün de hep dışarıda işlerim vardı dediğim gibi. Bakayım şunu da alayım. Ve yakında arkadaşlar resim kursum başlıyor yine. Kutuyu şöyle yana koyayım. Şu güzel antikacıdan aldığım bu kabımın içine bunları yerleştireyim. Dikim için hazırlayayım arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliklere? Şunların güzelliğine, şunların renklerine arkadaşlar. Ne kadar harika. Bakar mısınız şu güzelliklere? Muhteşem medusa. Arkadaşlar birisi iki tık daha büyük. Bakın anlayabilirsiniz. Muhteşemler. Renkleri harika. Şu anda arkadaşlar öğlen olduğu için ışık biraz belki size farklı gelebilir. Karanlık gelebilir ama ben size gündüz ışığıyla da dikimini yaparken gösteririm zaten. Muhteşem medusalar arkadaşlar. Bakar mısınız şu renklere, şu muhteşemliklere? Yani Allah olmayan herkese bunlardan nasip etsin diyeyim. Ben arkadaşlar bazen şöyle oluyor. Mesela Daniela'ya mesaj atıyorum yardım Dafine'ye. Diyorum ki ya diyorum ben bundan almak istiyorum ama internet sitesinde yok diyor. Mesela internet sitesinde olmuyor. Hemen yazıyorum Daniela'ya. Diyorum ki ya bundan var mı? Varsa almak istiyorum diye. O da diyor ki şu anda diyor bir işim var diyor. Bugün yarın ekleyeceğim. Nilüfer bekle diyor. Ya da şöyle oluyor. Çok işi oluyor arkadaşlar. Ben oradan ona ödemesini yapıyorum. O bana gönderiyor arkadaşlar. Yani aramızda böyle de bir samimiyet gelişti. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bu çok güzel bir tür arkadaşlar. Aeonium ismini birazdan ekranın altında göreceksiniz. İsmini unuttum çünkü birden fazla farklı isimlerde siparişler verince birkaç yere aklımda kalmaması da çok normal. Evet, bundan 3 tane aldım arkadaşlar. Diğer bir tür daha var. Ondan da 2 tane aldım. Şunu da şöyle koyayım.
Yani muhteşem bir tür. Yakında Türkiye'de gelir diye düşünüyorum bu tür. Ya da ismi farklı olabilir, bilmiyorum. Ama ben arkadaşlar görmedim olan kişi. Varsa da belki tanıdık birkaç iyi güzel satışçılarda vardır. Bakayım. Şimdi arkadaşlar 3 tane aldım bu güzelden. Bakın şöyle bir şey. Nasıl? Harika değil mi? Muhteşem, muhteşem. Bakar mısınız? Harika bir Aeonium. Bundan 3 tane aldım arkadaşlar. Şöyle üçünü de elime alayım. Bakın. Nasıllar? Harikalar değil mi? Yani şöyle de çok güzel duruyor. Bakın arkadaşlar, böyle bir gelin buketi muhteşem durur. Yani harika harika. Ne denir ki buna? Şöyle şu güzellere bakın ya. Harika. Müthiş müthiş. Şöyle yakından görün istiyorum şu renkleri, şu renk geçişlerini. Muhteşem muhteşem. Arkadaşlar Aeoniumları kışın içeri alacağım. Onu da söyleyeyim. Hani nasıl koruyacaksın diyenlere içeriye alacağım arkadaşlar. Siz de içeriye alın. Çünkü ben birçok sukulentçi biliyorum ki yani sukulentçi dememdeki kasıt hani sukulent satışı yapan içeriye alıyorlar. Yani o nedenle siz de dışarıda tutmayın. Yani riske atmayın. Arada havalandırın evinizi. Hiçbir şey olmuyor. Ben Belçika'da mesela evin içinde. Bu da arkadaşlar Fiesta. Bunun ismini biliyorum. Fiesta mıydı ya? Fiesta olması lazım. Şimdi ekrana yazacağım dediğim gibi. Bakalım. Çünkü birkaç yere sipariş verdim dediğim gibi. Bakın bu da başka. Bu da başka bir tür. Ne kadar birbirlerine benziyorlar ama farklılar arkadaşlar. Bu Fiesta. Bu daha küçük oluyor. Bu daha büyük oluyor arkadaşlar. Yani bakın biri daha böyle kocaman kocaman, biri daha küçük. Biri daha nasıl diyeyim minik minik yaprakları var. Birinin daha uzun uzun yaprakları var. Harika, muhteşem Aeoniumlar arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi saksı masrafı artık insanı böyle strese sokacak ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Ne diyorduk? Strese girmiyoruz. Ve değerli arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelmek istiyorum. Hava çok sıcak oldu ve hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. İyilik yapanlarınız bol olsun. Kendiniz için bir şey yapın. Bu güzellerle birlikte hoşça kalın.